Teşekkürler.
Nasıl mekan?
Normal.
Normal mi? Nasıl normal ya?
Yani sıradan bir mekan. İlk defa mı geliyorsun sen buraya?
Yo. İkinci gelişim benim buraya.
Ne diyorsun? E sen müdavim sayılırsın artık o zaman.
Ya aslında ben teşekkür etmek için seni lüks bir yerde yemeğe çıkarmak istedim ama başarılı olamadım galiba.
Gerek yoktu ki. Yani ben seninle parkta böyle kahve içerken de gayet mutluydum.
Aslında teşekkür etmek için bir de hediye aldım ben sana. Kapa gözünü, kapa, kapa, kapa gözünü.
Maya?
Aa, kızlar! <laughs> Sizin ne işiniz var burada ya?
Tatlım ya, senin burada ne işin var?
Artık buralara gelmezsin sanıyorduk.
Neden?
Hani şey oldun ya.
Ne oldum ya?
Fakir.
Lansmanlarda da yoksun.
Doğru düzgün paylaşım da yapmıyorsun.
Yani fakirlikten telefonumu sattı falan diye mi düşündünüz? Ne yaptınız? Hayırdır? Ya ben sadece böyle biraz kendime vakit ayırmak istemiştim, o kadar.
Bu kim?
Merhaba. Doberman ben.
Doberman.
Selim tatlım. Selim adı.
Öyle mi? Neyin oluyor?
Neyim olacak canım yani <laughs> arkadaşım.
Yani ben de öyle baş başa görünce sevgilini zannettim.
<laughs> Yani siz de bugünlerde maşallah sürekli bir şey zannediyorsunuz. İnsan arkadaşıyla yemeğe çıkamaz mı canım? Ne var bunda?
Ateş ne oldu?
Kül oldu.
Toprak.
Ay, çamur oldu.
Deniz.
Kurudu canım, kurudu.
Hey maşallah, sen de dört elementi arka arkaya dizmeye çalışmışsın anladığım kadarıyla. Hanımlar buyurmaz mısınız? Masaları birleştirelim, siz de bir şeyler atıştırın.
Ha, yok, yediklerimize dikkat ediyoruz.
Siz de dikkatle yersiniz o zaman hanımefendiciğim.
Ay şapşal da bir şeymiş ha. <laughs>
Neyse kızlar, biz sonra görüşürüz. Sizin zaten işiniz vardır değil mi? Hadi.
Bir şeye ihtiyacın olur falan sakın çekinme. Bizimkiler her sene zekatı kime vereceğiz diye hayıflanıyorlar da aklında olsun.
Hoşça kalın.
Ha bu arada Tılış Top bizim yerimize paylaştığı fotolara bayıldık. <laughs>
<laughs> Ne paylaştı ki bu kadın ya? Ya senin telefonunu kullanabilir miyim ya?
Tabii tabii kullanabilirsin. Ah şöyle vereyim. İstediğini ara. Kontörlü değil yani. <laughs> Sınırsız.
Yok öyle hemen internetten bir şeye bakıp vereceğim.
Tamam tamam rahat ol ya. Hiç kotam var yani.
Mami ya.
Ne oldu Maya? Bir şey mi oldu?
Oldu ya.
Ne oldu?
Baksana şuna.
Aa, ne kadar güzel görünüyorsun ya. Lütfen bunu bana gönderir misin? Ah, çok güzel.
Ya.
Çok tatlı.
Tabii canım, ne demezsin. Ya benim keyfim kaçtı. Kalkalım mı?
Kalkalım mı? Ama bir lokma bile yemedim.
Hiç iştahım kalmadı benim.
Öyle mi? O zaman madem keyfin kaçtı, kalkalım öyle istiyorsan.
Hı.
Kalkalım tabii. Kalkalım. Arkadaşım.
Aptallar ya.
Kim?
Kızları diyorum.
Ha ya tatlı insanlardı aslında ya.
Ya çok tatlışlardır. İşleri güçleri stoklamak.
Aa çok yanlış bir şey. Ben hiç yapmam.
Hayır yani size ne benim durumumdan?
Hiç.
Siz daha piyasada yokken infuydum ben be, infuydum.
Ya.
Haset insanlar ya, haset.
Allah onların belasını versin ya. İki yakaları bir araya gelmez inşallah ya. Göz kalemi çekerken eyeliner böyle gözün içine şak diye girer arkadan çıkar da inşallah geberir gider. <laughs> Ya destek olmak için katılayım dedim ama birazcık fazla coştum galiba değil mi?
Ne oluyor be?
<laughs> Hem bir de şey diyor. Neyin oluyor diyor bak şimdi.
Ha, evet, neyimse neyim yani, sana ne ya, sana ne yani?
Ha. Tabii. Ha. Ben istersem onun arkadaşı olurum, istersem yoldaşı olurum, istersem kardeş olurum. Merak etme sen abla, merak etme.
Ne?
Üstlerine vazife olmayan bir şey diyorum yani. Şimdi biz seninle ikimiz beraber, dostça, kardeşçe, birlikte, beraberce, el ele, işte yedi kule.
Ay Selim, ne anlatıyorsun sen ya?
Ya bir şey anlatmıyorum da anlatmaya çabalıyorum diyeyim. Şimdi biz seninle arkadaş olsak ne fark eder, sevgili olsak ne fark eder?
Sevgili mi?
Ya onların gözünden diyorum yani. Bir şey değişmez ki. Bu iki kişilik bir mevzu. Biz bu iki kişilik mevzuyu değerlendirip masaya oturup helalleşip ayrılırız zaten. İki kişilik bir mevzu bu yani. İkimizin arasındaki bu mevzuyu çözebilir miyiz artık lütfen?
Hangi mevzuyu?
İkimizin arasındaki mevzuyu.
Bizim aramızda bir mevzu yok ki. Benim mevzum kızlarla. Nasıl da tadımızı kaçırdılar ya.
Ha değil mi? Üstelik ne de güzel lüks bir restoranda bir date'e çıkmıştık. Güzel yemekler yiyecektik beraber. Ha gerçi senin için sıradan bir mekan orası ama yine de içinde senin olduğun her yer benim için cennetten bir köşe.
Ay neyse ben gidiyorum, sonra görüşürüz.
Görüşürüz. Arkadaşım.
Kala kala bir bu mu kaldı yani?
Bir de roman bir şey bulmuş. Nereden geldi bilemedim.
Olsun be Emin. Buna da şükür.
Şükür tabii hayatım, şükür. Mahallenin borcunu kapattık ya. Yemin ederim sırtımdan yük kalktı.
En iyisini yaptın. Artık akşamları rahat rahat uyursun.
Doğru diyorsun. Mışıl mışıl uyurum senin gibi.
Altınları verince nasıl apışıp kalmışlardır ama.
Ya kalmazlar mı? Mahalleliyi görsen hemen Emin'cim sana bir tane dükkan tutalım, hemen kuyumculuğa devam etler falan.
Hadi oradan. Şimdi mi gelmiş akılları başlarına?
Hiç. O asker abiyi görecektin. Evin anahtarını verdi. Hemen aileni al gel yerleş dedi.
Sen ne dedin?
Bizim bir evimiz var abi sağ ol dedim. Sonra yok Emin'cim gerekirse bir yıl kira verme, bir ısrar, bir kıyamet. Yok biz bir aileyiz. Ne oldu şimdi Öykü?
Emin böyle bir teklif reddedilir mi? Yani biz burada sabah akşam tuvalet kuyruğundayız. Evin içinde bornozla bile dolaşamıyoruz. Ayaklarımızı uzatıp dinlenemiyoruz. En azından evi düşünemez miydin?
Düşünemezdim Öykü. Benim bir gururum var.
Ha benim yok. Ev o kadar kalabalık ki kayboldu, bulamıyorum.
Sana çeyrek takayım.
Takma. Tak hadi tak tak.
Gelinin kocasından bir çeyrek altın.
O.
Vallahi maşallah.
Maşallah. Maşallah.
Maşallah. <laughs>